Aa, oyna. Sesi aç, sesi aç.
Hani ya benim 50 gram. Hadi söyleyin bakayım şarkı yerimiz. Sen Konyalı'mı aratsam hey hey Konyalım yürü.
Bekle dur. Yalım yürü.
Hadi onu söyleyin.
Yürü.
Söyleyin.
Yürü.
Söyle.
Konyalım.
Berat söyle.
Sanlı ne lan?
Berat söyle.
Konyalım yürü.
Berat
Yürü de
Yürü yavrum
söylemiyor. Berat'ı atalım.
Konyalım yürü.
yürü.
Şimdi de geçti buradan Konyalı'nın biri.
Yürü. Boş ver abi, şu şarkı aç. Elleme ya, şarkıyı kapatmayın. Ben fight'ta girerim, böyle fight'ta daha çok.
Emre
50 gram
Marked a
Şarkı kapat Osman.
bir sürü loot
location.
Osman şarkıyı kapat.
yok.
yapsaydın.
Abi dur ya. Dur. O.
Ya Osman delirmişsin ya.
Yalım yürü. Ben fight'a
I got supplies.
Ben bakayım ortadan çıkıyor adam.
Lan silah yok. Selam var.
Ya
Ananı.
sen gel
Emre abi aşağı atlasana Emre abi, arkandayım.
ben
Emre abi.
ben sonradan öldüm.
Emre abi yok. Dedik. Hadi.
Lan X geldi.
Abi ben sizi supportluyorum, merak etmeyin.
Support da beni nasıl supportlayamadın, öldüm anasını.
Ya karşımızda Emre abi.
Baydım orayı.
Ah adam uzak ki.
Osman oynayın siz. Abi kim burada?
Osman yanına mı geleyim?
Adam
Temiz mi ora nasıl? Gelmeyeyim de direkt.
Yaz bura dolu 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 dolu.
Gelmeyeyim mi?
Thank you.
Oğlum sen bilirsin, geleceksin.
Dur şuradan adam gelecek.
Geleceksin.
Watch out!
Korkanın çocuğu olmazmış ya.
Burası boş ha. Şu an iki biz varız.
He, göreceğim.
Araç bulup gelebilirsiniz.
Yakalama kaynası arıyorum.
Ya orası alana uzak ya.
Oğlum araç buldun gelin işte. Berat şurada adam.
Watch out!
Yukarı çıkıyorum. Bayılmasan yeter. Sen bayılmazsın ya.
Uzak da var ona göre. Ben şuna bakıyorum, sen uzağa bak.
Kaçı yaşıyor mu?
Yok. Öldüm ben.
Yedi benden. Bomba var mı Pikachu?
Var mı? Yok.
Ver bana. Varsa.
Hiçbir şey.
Adam şurada bak. Bir de şurada.
Watch out! Watch out!
Dur ben adamların lootuna bakıp geliyorum.
Şu dışarıya dikkat et. Adam açılırsa göremem. Gençler araç buldun gelin lan. İki kişiler kaldı.
Oldu.
Biz alırız bunları. Dışarıdalar çünkü. Yerleri kötü.
Şimdi
Oğlum adam benim havada tutuyor lan.
Şurada açılmış da.
Watch out!
Kıyma daha iyi olur. Hı hı.
Bomban var mı bomban?
bakayım.
Şey bombası.
Var var var. Molotof da var, bomba da.
Ver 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 ver.
Şurada.
Aha açılıyordur.
Lan geleyim mi?
Gösterme gösterme gösterme.
Oğlum adam var işte.
Ay.
Zaten yanındaki binalardayım ben. İki loot yapıp geliyorum.
Gençler gelebilirsiniz buraya.
Araç geldi eşek çocuğu.
Emre abi ora çok uzak. Çok. Alana da uzak biraz. Gerek yok.
Ya temiz diye gelin diyorum oğlum.
Ya orası öyle de Emre abi arabayı şimdi nereden bulacağız?
Ya oğlum Allah Allah.
Eşek.
Fiyatlar mı çoğaldı?
Abi enflasyon var.
Enflasyon seni sus diyorum sus.
<laughs>
Allah'ım yarabbim ya.
Sen git öldüysen benim karışma.
Enflasyon enflasyon var enflasyon var. Deli oldum ya. Dedim geleyim mi?
Ay 141 metre.
Hadi. Çok iyi.
Bir şey söyle quiz lan seni izliyordum bari ne yalan atıyor arkan geldi.
Hayır hayır gelmesin. Biz geliyoruz çünkü. 2,5 me.
Oh. Emre abi winimiz var mı?
Var, aa, sıkın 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 önümüzde solda.
Niye kasıyor şu an?
Sıkın ya sık.
Alır mısınız? Bir yeriniz şişmesin. Kokuyor çünkü. Abla sen al.
Yakın hemen.
Aa, ağzına sıçtık biz şimdi.
Ben
Benim bir tane.
Aracı patlatsana, aracı patlat.
Dalalım. Gelin dalalım.
Araçla geçsenize. Durmayın.
Bırakma.
tutmaya çalışıyorum da yani göremedim.
Araç size döndü, size döndü. Size bakıyor.
HS DS yedi. Helal.
Bu kadar. Ulan HS yediyse benden de body yedi. Nasıl ölmedi o?
Bilmiyorum. HS'de gör. Aa,
Ben senin ananı avradını sülaleni.
Ya nasıl ya?
Yaz gel buraya, Yaz gel buraya.
Oy.
I am in danger.
Atsa şunu.
ben de geleyim mi?
Sen başka yere gel. Ha bura lan.
Smokluyorum.
Oynasana oraya, oyna oraya, oyna oraya, oyna oraya, oyna oyna oyna. Ah be Yaz.
Aa, düştüm.
Yaz. Güzel maç neyse, elinize sağlık.
Çok zevkliydi ama.